Evet arkadaşlar, bugün bir brainrot'un içine girmeye çalışacağız. Rico, Bebek Lia, Milu hazır mısınız? Basıyorum.
Bas bas bas.
Hadi bas bakalım. Nasıl bir şeymiş bu ya?
Evet, basıyorum arkadaşlar. Giriş yükleniyor diyor. Aha, bir tane doktor geldi. Bu doktor ne? Tralala tralalaya bakıyor.
Oo evet evet, ne oluyor ya?
Biraz korkunç biri geldi. Başardık. Sonunda onları kontrol altına alabildik diyor.
Nasıl yani? Bunlar brainrotları kontrol altına almaya mı çalışıyor? Anlamadım ben bunu şimdi.
Galiba öyle yapıyorlar. Yönetecekler brainrotları.
Aha, bu, bu ne yapıyor ya? Durun durun, o kutunun içinde ne var öyle?
Bu ne? Balerina kapıcına gidiyor. Şimdi de Udin din din dun geldi.
Ne oluyor ya?
Vallahi ben anlamadım Rico. Şu an brainrotları götürüyorlar. Bir kutunun içine koydular. Bakın bu ne? Lucky Block mu acaba? O olabilir mi?
Olabilir, belki yeni lucky block yapıyor olabilirler.
Peki niye alıyorlar tam olarak hepsini? Biz şimdi bunları mı kurtaracağız acaba?
Bilmiyorum, anlamadım arkadaşlar. Şu an bilim adamları brainrot'a deney yapıyor galiba. Ve beş yüz milyon için bir de... Aa, ne oldu? Arkada bir şeyler oluyor.
Orkalar orkala. Yedi mi onu? Ne yaptı? Adamı mı yedi? Orkalar orkala mıydı o?
Anlamadım ki, göremedim.
Rico bir tane adamı yedi.
Oha, mutasyona uğradı, kaçın.
İnanamıyorum arkadaşlar. Bir dakika bekle dedi. Bu cihazı nereye yerleştireceğiz diyor.
Aha, galiba işte bu. Buraya girmeye çalışacağız. Ben anladım şimdi.
Aha arkadaşlar biz neredeyiz ya şu an? Aşağı doğru iniyor. Tamam, Udundu'nun kafasının içinde brainrotlar var arkadaşlar. Biz oraya girmeye çalışacağız. Aha geldim geldim geldim. Arkadaşlar hazır mısınız?
Evet hazırız.
Hazırız Lia, hadi.
Ee, nereye gideceğiz şimdi tam olarak ve ben niye bu kadar büyüğüm?
Aa bebek ya niye bu kadar büyük Rico ya? Bu niye böyle şişmanlamış ha? Niye böylesin sen?
Ben onu bilmiyorum da benim kulaklıklarıma bakın bakalım nasıl, şekil mi?
Evet bakın ben de emzik taktım, bir de kıyafetlerimi değiştirdim. Nasıl olmuş yorumlara yazsınlar. Beğendiler mi?
Aha arkadaşlar bebekliğe kıyafet değiştirmiş. Çok güzel olmuşsun kız. Bence seni beğenen herkes şu an like atıyordur da. Bir dakika. Şimdi ben anlamadım. Bu tarafa doğru mu gideceğiz? Bakın sıfır kupamız var. Hepimizin sıfır kupası var.
Evet evet, buraya geldikçe checkpoint alacağız.
Tamam, buraya geldik. İlerleyelim Milu abla, gel gel.
Geliyorum bebekliğe, geliyorum.
Şimdi bu tarafa doğru gideceğiz galiba. Tamam, bu tarafa doğru gidiyoruz. Buralar kolay Rico galiba yani. Buralara çıkmak kolay olacak bizim için.
Evet, ilerledikçe birbirimizin üstüne çıkıp böyle atlamak zorunda kalacağız sonradan, haberiniz olsun.
E ondan sonra nasıl olacak peki?
Ondan sonra artık e, bir şeyler almamız lazım bebekliğe, çıkamayacağız yoksa.
Aa bakın burada üst üste durmanız gerektiğini söylüyor arkadaşlar. Aa, herkes benim üstüme basarsa ben kimin üstüne basacağım? Aha Rico'nun üstüne bastım.
Sen de çık bakalım İlo, atla bakalım.
E sen nasıl çıkacaksın Rico?
Ee, ben şimdi bir şey yapıyorum.
Evet, sen nasıl çıkacaksın?
Bekleyin bakalım.
Ne yapıyor? Rico ne yapıyor? Nereden aldın onu? Nereden Aldın? Zıplama bobini mi aldın?
Evet mecburdum. Nasıl çıkacaktım yoksa burada kalacaktım ben.
Biz de alalım bence, biz de alalım.
Aha ben de aldım. Vallahi ben de aldım. Yer çekim bobini. Bu arada o oo, bayağı zıplıyor bu. Bunu bence herkes alsın. Milu sen de al.
Tamam Lia, alıyorum.
Ben de alıyorum, ben de alıyorum. Gelin bakalım, hadi çıkalım.
Hop buradan da zıplayabiliyorum. Bu halı ne kadarmış acaba? Oo!
Oha, oha, şu gidene bakın, görüyor musunuz?
O, o halı var ya Rico, yedi yüz elli Robux'muş. Bebekle Milu gelebildiniz mi?
Geliyoruz, geldik sayılır. Arkanızdayız, hemen arkanızdayız.
Rico sen az önce ne gördün?
Az önce kocaman bir adam gitti. Direkt böyle tekte çıktı hepsini Lia.
Rico düşüyordun, az daha düşüyordun. Buradan aşağı düşersek ne yapacağız ya? Oo arkadaşlar çok uzun bir yolumuz var. Bunu nasıl bitireceğiz ya?
Bir şey diyeyim mi? Bu çok zor olacak. Haberiniz olsun şimdiden.
O zaman ben de size bir şey diyeyim mi? Bence bu zıplama bobinleriyle de bir yere kadar zıplayabileceğiz. Sonra zıplayamayacağız.
Sonra birbirimizin üstüne çıkıp böyle zıplayacağız bebek. Ama ondan sonra var ya, hayatta çıkamayacağız.
İnanamıyorum ya. Arkadaşlar şu an herkese öldür tuşu var. Bu kaç Robux'muş acaba? Bakayım <laughs> iki yüz Robux'muş arkadaşlar. <laughs> Ha, bassam mı acaba?
Bence basma, sonradan bas.
Ay, buradan çıkmak gittikçe zorlaşıyor.
Hayır.
Gitgide büyüyor duvarlar.
Milo ben çıkamıyorum buradan. Ah, hadi hadi bir kere daha zıplamam lazım. Aa, arkada aha çıktım. Aa, bu adam böyle duruyor. Yardım ediyor bize.
Hadi anne zıpla zıpla zıpla, adamın üstünden zıpla.
Bu adam ne? on bir kupası var. Bebekle görüyor musun? Yardım ediyor.
Tamam, bu adama doğru basabilirsek çıkabilirdik ya, adam çıktı.
Aha benim için aşağı geri indi bebekle, görüyor musun? O yardım ediyor bana.
Evet, gerçekten bize yardım ediyor Rico abi, Milo abla, burada bir tane adam var kocaman, bize yardım ediyor.
Keşke bana da yardım etse biri. Kaldım burada ya.
Aa, Melo sen bizim üstümüzdesin. Daha da üste çıkmışsın. Rico bu adam nasıl çıkacak şimdi? Bu adam gelseydi iyiydi, bize yardım ediyordu.
Ben ona yardım ederim de adamın ismine bak. Gues altı yüz altmış altı brainrot'una benziyor.
Aa evet arkadaşlar inanamıyorum, bu adam gerçekten bize yardım. Aferin Rico. Ee, sen nasıl çıkacaksın şimdi? Aha. Aa, buraya checkpoint almıştım. Buraya gelebilirsin.
Evet evet ben şimdi aşağı atlıyorum. Hadi görüşürüz.
Aa, aşağı atladı bebekli ya.
Buraya gelecek, merak etmeyin, buraya gelecek şimdi. O, o adam seni zıplattı anne.
Vallahi ya.
Burada da biri var. Duruyor böyle.
Bunu boş ver. Bu küçük. Bunun da sıfır kupası var. O adamın on bir kupası vardı yani. Aha bebekli kafana zıpladım. Yukarı çıktım direkt.
Çok iyi çıktık. Hadi hadi ben de çıkmaya çalışıyorum. Hadi lütfen beni ittirin.
Aa, hayır. Melo beni aşağı düşürdün.
Lia ya yanlışlıkla oldu. Nasıl düştün sen öyle?
Aa Melo aşağıda kaldım. Umarım çıkabilirim. Hadi. Hadi yapabilirim. Ya galiba birbirimize çarptığımız zaman aşağı düşüyoruz arkadaşlar. Zıpla. Zıpla. Zıpla hadi. Rico neredesiniz?
Ben az önceki o büyük adama çarptım ve aşağı gittim. Beni en başa attı.
Aha şu adamın kafasına basabiliriz. Hayır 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 hayır. Beni aşağı atıp durmayın artık. Yine aşağı düştüm ya. Ne? En başa düştüm. En baştayım. Nasıl oraya geri geleceğim?
Evet evet ben de oradayım.
Ya bu büyük adamlar bizi aşağı fırlatmaya çalışıyor galiba Lia.
Ama bize yardım ediyorlar Şimdi niye bizi aşağı fırlatmaya çalışıyorlar ki?
Beni az önce aşağı fırlattılar.
İnanamıyorum. Milu'yu da aşağı fırlatmışlar. Bakın bir kere düşünce checkpoint'e geri dönüyorsunuz. Ama bir kere daha düşünce arkadaşlar başlangıca çıkıyorsunuz. Çok kötü.
Son hakkım kaldı o zaman. Bir daha düşersem en başa döneceğim. Hayır.
Ya ben de bu büyük adamlar gibi olmak istiyorum. Eğer bunlar gibi olursam benim üstüme basıp çıkabilirsiniz.
Ulan beni yine aşağı attı büyük adamlar. Ben var ya bunları döveceğim şimdi ha.
Rico galiba burayı bitirince bir kupa oluyoruz diye düşünüyorum ben ya. Acaba yanlış mı yapıyoruz ya? Bu adam burada bekliyor, yardım ediyor birilerine. Ya gel gel, kimse yok, gel ya.
Acaba kupa kasabileceğimiz bir yer var mı ya? Başlangıcın orada falan he? Direkt buraya gelmememiz mi lazımdı?
Acaba Rico arkandayım. Tam arkandayım, bak buradayım.
Gel gel zıpla diye buradan seni çıkartacağım. Çıkamıyorum ben.
Aa, gelemiyorum, gelemiyorum. O kadar zıplayamıyorum. Rico hayır hayır, ne yaptın?
Gel kafamdan zıpla.
Sen nasıl çıkacaksın?
Ben çıkarım şimdi bak, hop geliyorum.
Hadi gel bakalım, gel. Oo, hadi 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 yapabilirsin, yapabilirsin. Hadi Rico, çok az kaldı.
Ya az önce zıpladım arkadaş. Bitti mi gücü mü bitti anlamıyorum ki.
Hadi Rico yapabilirsin.
Hadi ya gelsenize ya. Niye gelmiyorsunuz?
Rico ne yapacağız? Nasıl çıkartacağız seni? Buradan nasıl çıkaracağız? Gel elimi tut. <laughs> Gel, yapacak bir şey yok, gel.
Uzat şu elini, ah geldim işte bu be.
Aha tamam, hop hop. Hadi. Ya nasıl çıkıyorsun?
Bekle bekle gel. Senin kafandan çıktım, sen de benim kafamdan çık şimdi.
Hop. Aa, hayır olmadı. Kafanı.
Bekle bekle gel kafamın üstüne.
Yapabilirsin.
Ah, ha, geldim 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 geldim. Dur checkpoint'imizi alalım. Bence yine düşeceğiz ya. Bebekle sen nasıl oraya çıktın?
Adamın kafasına bastım da çıktım. Nasıl çıkacağım başka?
Hayır Rico buradan çıkamayacak. Hadi Rico, hadi hadi hadi. Bebekle elimi tut.
Aha çıktın. İki kişinin kafasına basınca çıkılıyor demek ki.
Oo, anladım. Tamam şuradan bir checkpoint'imizi alalım arkadaşlar. Bebekle gelsene, bir kafana basayım senin.
Eh, ben de geldim sonunda.
Ya o zaman ben nasıl çıkacağım ya? Ben nasıl çıkacağım?
Aha, aha bir tane daha çıktım, yemin ederim bir tane daha çıktım. Arkadaşlar bu yol bitmez, mümkün değil ya. Bunu nasıl bitireceğiz biz ya?
Bu parayla ne alınabiliyor acaba? Şu an çok merak ettim.
Sona kadar atla üç yüz Robux'muş. Arkadaşlar ee, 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 bassam mı ya? Ne diyorsunuz, bassam mı?
Bas gitsin ya, bir kere git gel ya bence.
Belki kupa kasarsın o zaman da, mantıklı değil mi?
Doğru, mantıklı aslında. Bakın iki kişi az önce zıplayınca ben çıkabildim. Milo bak sen zıpla, ben de senin kafana zıplayayım sonra. Aynen beni böyle ittir sonra. Hadi zıpla zıpla şimdi.
Tamam.
Hop.
Tamam, tamam, tamam.
Hadi aa.
Tamam Lia yapıyorum.
Hadi yapamadık hadi. Aa, çıktım. Çok mantıklı. Böyle böyle çıkabiliriz.
Aa, ben de çıktım Rico'nun kafasına basıp Lia.
Ay ben çok geride kaldım ya. Beni tutun lütfen.
Oh, hayır hayır hayır.
Gel gel bekle ben seni tutacağım.
Hop. Ya.
Bekle seni ittireceğim Lia.
Tamam tamam gel bakalım. Aa, Allah o, tutturamıyoruz tutturamıyoruz. Evet hadi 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 hadi.
Aa, aa.
Aa, Ben seni çıkarttım mı? Çıktın mı?
<laughs> Evet.
Ya ben geride kaldım. Ben geride kaldım. Rico abi aşağı düştü.
Evet bilerek düştüm, şimdi geliyorum.
Allah bebek Lia buraya gelsene, dur ya. Ben şuradan bir aşama atlasam acaba.
Hadi ya, çıkabilir miyim acaba?
Çok az kaldı, hadi yapabilirsiniz.
Aşama atla kaç Robux arkadaşlar? on dokuz Robux'muş. Vallahi basıyorum Melu, yanına geliyorum, bekle. Aa geldim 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 şimdi. Buradan çıkabilir miyiz acaba? Ne diyorsun?
İttiriyorum Lia seni. Bence yaparız biz ya.
Aa, oha çıktım çıktım Melu. Sen nasıl çıkacaksın şimdi?
Ben de bebek Lia ile Rico'yu bekleyeyim bari, ne yapayım.
Hadi Rico abi hadi ya. Hadi bas artık, bas şu kafamın üstüne.
E basıyorum, beklesene bebek Lia ya. Aferin sana be.
Arkadaşlar bitir dediğimde acaba şu an kaç Robux oldu? Hala üç yüz Robux ya. Aşama atlasam durun şimdi sayacağım, tamam mı? bir, iki, üç, dört, beş tane yani yüz Robux verirsem yüz Robux'ta bu işi çözebiliriz arkadaş. Aa Melo nasıl geldin?
Rico'nun kafasına bastım Lia.
Aa bir tane daha çıkarttın beni. Bir tane daha çıkarttın. Adamsın Melo, adamsın Melo. Çok biz yardım ediyor arkadaşlar ya. Tamam şimdi e, Rico da gelebilirse çok az kaldı. Aha geldi. Nasıl geldin Rico?
O bebek Lia'nın kocaman kafasına bastım ve çıktım.
Arkadan kocaman bir adam geliyor baksanıza. O bize yardım eder bence.
Oo, şu adam gelirse var ya çok iyi olur ha. Görüyor musunuz? Kocaman bir adam bu.
Ya bize düşürürse aşağı?
Evet, düşme riskimiz de var. Ne yapacağız şimdi?
Oo, çok riskli arkadaşlar. Çok riskli. Düşersek var ya bitti. Aferin Rico, nasıl geldin?
E bebek Lia'nın kocaman kafası sağ olsun. <laughs>
Vallahi benim kafama basa basa geliyor ya.
Ya bebek Lia beni aşağı attın ya.
Özür dilerim Milo abla. Tamam, daha düşmeyin, tamam mı?
Oh bebek Lia sen bir şuraya bir dursan ben senin kafana basayım ya. Dur bakayım. Bebek Lia bayağı büyük. Niye böyle büyük bilmiyorum ama. Bebek Lia bir kere zıpla. Hadi şimdi zıpla, şimdi zıpla.
Hadi anne çık şuradan, çık.
Hop hop aferin be, aferin be, nasıl çıktık? Tutuştuk resmen, böyle el ele tutuşmuş gibi olduk.
Aha ben de geldim şimdi bebek Lia ve Milo'yu alıyorum.
Tamam şurayı da zıplamaya çalış. Çok az kaldı bu arada. Son üç basamağımız kaldı arkadaşlar. Geldik sayılır. Oo, hadi.
Lia hadi hadi hadi.
Hadi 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 hadi. Aa, aa, çıkamadım çıkamadım. Oo bebek Lia. Koca kafalı bebek Lia bana yardım etti. Adamsın.
Ama öyle demeseniz yani. Benim kafam büyükse ben ne yapayım?
Acaba bebek Lia bebek skin'i kullanıyor ya, ondan mı kafası büyük? Rico ne diyorsun?
E zaten ondan büyük, başka nasıl büyük olacak ki?
Şansa bakın, görüyor musunuz? Bak şansa oldu yani bu.
Milu son iki basamağımız. Son iki basamağımız sonra girmiş olacağız.
Ya çok heyecanlandım ya. Çok heyecanlandım. Hadi geçelim şurayı da artık.
Hadi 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 hadi.
Aa, aa, çıkıyordum az daha. Çıkıyordum bebek Lia ya. Çıkıyordum.
Aa, bekleyin, tamam, çıktı çıktı.
Evet, son bir basamak arkadaşlar. Son bir basamağımız.
Evet, şimdi sırayla buraya çıkacağız. Merak etmeyin, tamam mı? Basın kafama, basın basın basın.
Hadi ittirin, hop. Oha, geldim. Vallahi geldim arkadaşlar. Hadi gelin gelin, sizi bekliyorum.
Ben de geldim.
Hadi Rico abi, hadi Rico abi, hadi bastır, hop, aferin.
Aha, bu ne? Yanımdan Odin Din Dun geçti. Ne alaka? Gelebiliyor musunuz? Gelebiliyor musunuz?
Geleceğiz bebekle, bekle biraz sakin ol tamam mı? Gel kafamın üstüne bas ilk öncelikle.
Tamam, basıyorum. Hadi, aha da geldim, aha da geldim be.
Ha işte bu kadar ya.
Hadi Rico'cum sen de gel, hadi gel bakalım. İşte giriyoruz ilk bireyin rotumuzu. Hadi koşun koşun koşun, çok merak ediyorum içeride ne var?
Önce ben gidiyorum.
Aha, bu ne? O da kapkaranlık. Ne oluyor şu an?
Aha, bir şey seç diyor. Hangisini seçeceksiniz?
Ee, hangisini seçeceğim? Ben e, beyzbol sopasını seçeyim diyeceğim ama seçtirmiyor. Seçemedim hiçbir şey.
Ben de seçemiyorum, ne oluyor?
Ne oluyor ya şu an? Ne oluyor ya?
Balerina cappuccino mu bu? Ben şu an hiçbir şey görmüyorum. Benim ekranımda hiçbir şey yok.
Aa kahvesinden içtim ben.
Aa, ne oluyor ya? Ne yapıyor bu bize?
Aa, ben şu an göremiyorum arkadaşlar. Benim animasyonum buglandı. Aa, ne oldu bana? Yeşil bir şeyin içindeyim.
Ee, tuvaletin içine attılar bizi ve sifonu üstümüze çektiler. Bu ne saçma bir şey.
Neredeyim ben be? Neredeyim? Arkadaşlar kanalizasyona düştüm. Gelin.
Geliyorum.
Ben de kanalizasyondayım. Lia.
Mio ne oldu? Burası neresi ya?
İnanamıyorum. Resmen kusmuğa düştük. İğrenç fare falan var burada.
Aa, aa, dikkat edin, dikkat edin. Gelebilirsiniz. Buradan böyle gideceğiz. Hadi bizi takip edin. Bakın Rico gidiyor.
Evet beni takip edin çocuklar, gelin bakalım.
İyi de nereye gidiyorsunuz tam olarak? Nereye gittik yani?
Karker kursavur var burada.
Aa, Karker Kurkur. Karker Kurkur. Nereye gitti Rico? Ne yaptı? Bu ne?
Aa beni yiyor.
Hayır, ne yapıyor size?
Ee, konuşuyor. Şu an çok korkunç. Gözleriyle bana bakıyor. Ağzıyla konuşuyor. Yani beni yemeyecek değil mi Rico? Seni yedi mi?
Hayır şu an hala ellerinde tutuyor beni.
Ee, şu an çok korkuyorum. Umarım beni yemez çünkü yapacak işlerim vardı.
Ne anlatıyorsun ya? Bırak bizi gidelim, tamam mı pislik surat?
Bu da mı bizi acaba yiyecek sonra sifona üstümüze basacak ya?
Umarım öyle bir şey olmaz.
İnanamıyorum, bana beş bin dolar verdi ve bir on bin dolar daha ağzından çıkıyor.
O bana da veriyor. Oh paralar gelsin paralar.
Oo, paraları kastık. Çok iyi oldu bu.
Aha, aşağı attı şimdi de ya. Hayır, en başa geri döndüm ya. En başa geri döndüm. Bir kupa aldım sadece.
Olsun bu da bir şeydir. Güzel güzel.
Ama baksana avatarımız büyüdü Rico. Avatarımız büyüdü. Hızlama bobinimiz hala duruyor. Bir dakika ya. Şurada ne var? Bir gelsenize. Şurayı ben bir açıyorum bakın. Aa, ne oluyor burada?
Aa, aa, kapatmayın bir dakika. Bu ne? Ya kapatmasanıza.
İşte burada Odin Dindun'la Cappuccino Ballerina var.
Ne yapıyorlar bunlar burada? Oturup muhabbet ediyor herhalde ya. Tamam. E, bir kere bitirdik. Acaba bir kere daha bitirsek başka bir brainrot görebilir miyiz? Ne diyorsunuz? Deneyelim mi?
Ben koşuyorum.
Bence göreceğiz. Başka bir brainrot kesinlikle göreceğiz. Sadece karker kurkur olamaz yani.
Denemeden bilemeyiz.
Evet, zaten buraları geçmek çok kolay arkadaşlar. O yüzden bir kere daha bitirelim. Belki de bu sefer başka bir brainrot görürüz. Ya Karker Karkur bize ne anlattı acaba? Çok merak ettim.
Bence yapılan deneyleri falan anlattı. Bilim adamı bizi kaçırdı dedi. Böyle yaptı dedi. Şöyle yaptı falan. Bence onları anlattı.
Evet, mantıklı. Onları anlatmış olabilir. Ya ben bu parayla ne alınabiliyor arkadaşlar onu bilmiyorum. yüz para yetmiş dokuz Robux aşama atla. Bu paraya neler alınıyor? Bir bakalım bakalım. Aha buldum. Ayıcık falan alınıyor. Yemek, enerji, o hamburger. Enerji içeceği aldım ben bir tane. İçiyorum. Büyük bir ihtimal daha hızlı çıkacağım. Siz de için.
Ben sahil topu alıyorum on bin T L'ye.
O ne işe yarıyor ki? Niye onu aldın?
Ee, inşallah umarım kötü bir şey değildir, bakıyorum. Aa, topmuş lan bu.
Aa, sadece top muymuş? İnanamıyorum. Aa, burayı nasıl çıkamam ya? Nasıl çıkamam ya?
Gel kafama bas hadi, gel kafama bas, hızlı hızlı çıkalım.
Gel bebekliğe, hop hadi bakalım. Ben hep senin kafana basıp basıp çıkacağım şimdi. Aha çıktım vallahi çıktım. Rico gel hop hop. Aa çıkamadık.
Gel gel kafama bas sen.
Milo abla nerede? Çok geride kaldı ya.
Geliyorum bebekle, geliyorum.
Oo, şurayı bir bitirelim. Umarım başka bir brainrot görürüm. Aa, boşuna tırmanmış olmam.
Ya bebekle beni yine aşağı attın ya. Bir de beni aşağı atıyorsun.
Ya özür dilerim, bilerek yapmıyorum ya.
Hop burayı da çıktım. Hadi Rico hadi kafana basacağım. Hadi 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 hadi. Hop tamam buraya da çıktık.
Helal be.
Az kaldı az kaldı hadi gelin.
Evet çıkıyorum. Çok az kaldı, merak etmeyin, geleceğim şimdi. Hop hadi bakalım. Benim kafama basın şimdi.
Hop gel bakalım. Hop bastım işte. Gel ya şimdi sen benim kafama bas.
Çok az kaldı çok az kaldı. Yapabiliriz çok az kaldı. Hadi Rico hadi hadi zıpla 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 zıpla. Hop tamam çok az kaldı son dört.
Hadi bakalım zıpla hop. Hadi gel şimdi aşağıya.
Siz bayağı ilerlediniz ya. Biz biraz geride kaldık.
Hop aa, tamam geliyorum geliyorum. otuz yedi otuz sekiz son iki.
Olayını bulduk ya, bu güzel taktikmiş.
Evet biz de onu yapmaya çalışıyoruz şu an tam olarak ya. Biraz beklesenize bizi.
Hop Rico bir dakika çıkıyorum. Hayır bekle.
Sen gel kafama bas. Bas kafama, tamam.
Evet hop tamam sondayız biz. Hadi yapın hadi siz de gelin.
Ay bir tane beraber çıktık sonunda bebekli yayla ya. Bu bug'ı yapamıyoruz biz bir türlü.
Hadi ya Milo abla, hadi ya, birazcık daha, birazcık gayret et.
Son Rico son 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 hadi gel gel gel.
Geldim geldim, bas bakalım kafama.
Hop şöyle bir çıkayım hop. Aha bitirdik. Hadi bizimkileri bekleyelim şimdi.
Hadi gelin bakalım.
Geliyoruz, geliyoruz.
Rico, ben bunları beklemeyeceğim. Gidiyorum ya, çok merak ettim.
Koş koş koş, hiç söyleme bile.
Odin din dun. Ağırlık çalışıyor şu an bak. Ağırlık kaldırıyor, kas kaldırıyor. Uu, bayağı kaslı bir brainrot oldu bu ya.
Bu ne arkadaş, beş yüz kilo kaldırıyor ya.
Aha.
Ne yapıyor şu an? Ne yapıyor tam olarak?
Şu an ne yapıyor biliyor musunuz? Şu an vitamin gibi bir şey içiyor ve beni gördü. E, kullanacak bir ürün seçin diyor. E, ne yapayım? Ayı tuzağı, hiçbir şey seçemiyorum Rico.
Aa, anladım ben, anladım. Bunlar bizde olmadığı için zaten seçemiyoruz. O yüzden hiçbir şey değil, e, dayak yiyeceğiz büyük ihtimal.
Aa, inanamıyorum. Beni rendenin içine koydu ve beni portakal suyuna çevirdi. Şaka mı bu?
Aa, biri içiyor, ne oluyor be?
Aa, inanamıyorum arkadaşlar. Aa, e, galiba hayır. Rico e, tuvalete gidiyor.
Hayır hayır, olamaz olamaz.
Hayır ya, yine ya e, hayır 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 yine oraya. Aa, inanamıyorum, bu ne kaka olmuşum.
Iy.
Kaka mı oldunuz? Nasıl yani kaka oldunuz ya?
Aa, inanamıyorum, yine Karker Kurkur'un yerine yeni döndük. Yine buraya geldik Rico.
Neyse olsun, para alacağız en azından. Bu da iyi bir şey.
Biz de geleceğiz, biz de bitireceğiz, merak etmeyin.
Evet, deniyoruz şu anda.
Aha, Karker Kurkur. Hadi Karker Kurkur bize para ver, para ver. Aha, yirmi bin lira verdi Rico bu sefer. Aa, geri aldı, vermiyor.
on bin lira verdi bu sefer.
Hayır ya, beni tekrar aşağı atıyor, İnanamıyorum. yirmi bin lirayı vermedi ya, vermedi ya.
Büyük ihtimal bir dahaki gelişimizde verecek.
İnanamıyorum. Acaba <laughs> ne yaptınız Milo, Bebek Lia, ne yaptınız?
Biz hala aşağıdayız Lia ya.
Biz daha bitiremedik ya, of ya. Ama çok eğlenceliymiş bu oyun.
Evet, çok eğlenceliymiş arkadaşlar. Sürekli bitirip bitirip duruyorum. Hatta aa, bir dakika, ben geri dönüyorum Rico. Şuradan bir şeyler alacağım, sonra oynamaya devam edeceğim.
Ne alacaksın, ben de ondan alayım.
yirmi iki K param var. on beş. En azından bir tane beyzbol sopası alayım bari. Belki döverim. Ha. Gelin lan brainrotlar. Şimdi görürsünüz gününüzü.
Gelin bakalım, ben de aldım sopamı, geliyorum şimdi.
Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Eğer bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olup bu videoya like atmayı unutmayın. Ayrıca sağdaki ve soldaki videoları da izleyin. Hepinizi çok seviyoruz. Hoşçakalın. Bay bay.
Bay bay.
Bye bye.
Bay bay.